Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Urfa içerisinde en iyisi olduğuna inandığımız bir ekip olarak bugün Büyükşehir Belediye Başkan adayımızı karşılamanın ve kendilerinin aday olmasının sevincini yaşıyoruz.
Bu seçimde de ben Viranşehir'den bir oy patlaması bekliyorum. Başbakanımızın görevlendireceği belediye başkan adayının arkasında bütün teşkilatça, bütün Viranşehir halkı bir araya toplanacağız. Viranşehir'den her türlü desteği göstereceğiz inşallah.
Allah razı olsun, bu saatte beklediniz, geldiniz. Artık hiçbir şey eskisi gibi değil Allah'a şükür. Kapalı bir toplum değiliz. Parti 2002'den bu tarafa ak bir sayfa açtı. Şeffaf bir yönetim anlayışı getirdi. Ve bundan dolayı da eskisi gibi bu milletin iradesi üstüne ipotek koyamıyorlar. Bu anlayış dalga dalga yayıldığı için de 2002'den beri AK Parti Başbakanımız her geçen gün sizlerden büyük teveccüh görüyor. Dalga dalga Anadolu'da barış rüzgarları, kardeşlik rüzgarları, özgürlük rüzgarları, hürriyet rüzgarları, demokrasi rüzgarları esiyor. Artık bu ülkede 70 milyon diyor ki bu coğrafya bizim, bu ülke bizim, bu devlet bizim. Biz bu devletin birinci sınıf vatandaşıyız. Devlet emrimizde, vali emrimizde, belediye başkanı emrimizde, milletvekili emrimizde diyor. Bunu hissediyor. Yalnız olmadığını hissediyor. Kimsesiz olmadığını hissediyor. Allah'a şükür biz de bu felsefenin, bu idealin, bu ülkünün, bu inancın bir parçası olarak 2,5 yıldır aranızda çalışıyoruz. Trafosu patlayan kardeşim de arıyor. Taziyesi olan kardeşim de alıyor. Hastanede sıkıntısı olan kardeşim de arıyor, ulaşıyor, paylaşıyoruz, istişare ediyoruz ve çözüm üretmeye çalışıyoruz. Birliği, beraberliği, kardeşliği, eşit, saygın bir birlikteliği, demokratik birlikteliği öne çıkarttık. Bu da bizim zaten inancımız gereğiydi. Ötekileştirmeyi bitirdik ve güzel rüzgarlar esiyor. Sadece mantalite ve anlayışı değiştirmemiz bile bu coğrafyada bir devrimdi. Halkla kucaklaşma adına. Ama bununla kalmadık. Yokluğu, yoksuzluğu yenmek için, bu bölgeleri yaşanabilir hale getirmek için de büyük yatırımları yaptık. Başbakanımızdan Allah razı olsun 2008 Mayıs ayında Diyarbakır'da açıkladığı GAP acil eylem planından bugüne 15 katrilyonun üzerinde para bu coğrafyaya aktarıldı. Kanallar için aktarıldı, okullar için aktarıldı, hastaneler için aktarıldı, yollar için aktarıldı.
Bütün köylerimize ziyaretlerde bulunduk. Halkımızla bütünleştik. Biz sizin emrinizdeyiz dedik. Yalnız değilsiniz dedik. İşte bundan dolayı da gene Şanlıurfa'nın büyük teveccühü ve talebiyle, peki yeni dönemin özelliği ne? Yeni dönem tamamıyla anlayışın değiştiği, yapının değiştiği bir yönetim anlayışı arkadaşlar. Yeni dönemde iki meclis yok, özel idare yok, il genel meclisi yok. Ne var? Viranşehir Belediyesi, Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi var. Ak oylarınızla seçeceğiniz Büyükşehir Belediye Meclisi Viranşehir'i de, Urfa'yı da, Dikili köyümüzü de, Tutumlu köyümüzü de, Tekneli köyümüzü de, aşağıda Halfeti'de, Ömerli köyümüzü de, Mezra'yı da, Ayran'ı da, Halfeti'yi de, Akçakale'yi de birlikte yönetecek. Böyle zor bir olay. Sanayiciye rehber olacak, ziraatla uğraşana rehber olacak, turizme rehber olacak, köylünün hakkını köylüye verecek, ihmal etmeyecek, Viranşehirlinin hakkını Viranşehir'e verecek, Siverekli'ninkini Siverek'e verecek. Böyle önemli bir görev. Belediyeyi milletin belediyesi, tüm Urfa'nın, Viranşehir'in, diğer ilçelerin belediyesi yapacak bir anlayışa ihtiyaç var. İyi yönetirsek, sahip çıkarsak, uzmanlarla çalışırsak, her yerde iddia ediyorum. İstanbul'da 2 gün önce televizyonda da söyledim. Türkiye'nin potansiyeli en yüksek şehri gümbür gümbür geliyor dedim. Antep olmak yetmez dedim. Antep'i de geçeceğiz dedim. Çünkü Türkiye'nin sulanabilir arazisinin %11'i bizim elimizde. 932 bin hektar. Tarımdan kazandığımızı 3'e 5'e 10'a katlayabiliriz yeni sulama alanlarıyla. Ona bağlı sanayiyi geliştirebiliriz. Turizmi geliştirebiliriz. Hizmet sektörünü geliştirebiliriz. Bu da ancak nasıl olur? Büyük şehirle uyumlu, önü açık, kafası aydınlık, milletin parasının kör kuruşunu bile millete harcamaya hedef edinen, bu şehrin tüm değerlerini, tüm insanlarını kucaklayan bir yönetim anlayışıyla olur. Bunun için yola çıktık. Dualarınızla yola çıktık. O yapıyı 1 Nisan'da ak oylarınızla kuracağız. Şanlıurfa Belediye Başkanı orada oturmayacak tek başına. Bir eli gelip Siverek, Viranşehir'de olacak. Bir eli Siverek'te olacak. Bir eli köyümüzde olacak. Bir eli burada olacak. Bir gün kuzey köyümüze gidecek, bir gün güney köyümüze gidecek. Biz 2 sene, 2,5 sene valilik dönemimizde kardeşlerim laf üretmiyoruz. 2,5 senede tam 248 kere ilçe ziyareti yapmışız Allah'a şükür. Bu şu demektir, şu Viranşehir'e 25 kere gelmişiz. Ve gelip öyle kaymakamı ziyaret edip, emniyette, jandarmada çay kahve içip, bir iki tane belli insanımızın Yemeğini yiyip dönmemişiz. Köy yoluna gitmişiz, BOTAŞ yoluna gitmişiz, sulamaya bakmışız, elektriğe bakmışız, köyde taziyeye gitmişiz, kadın programlarımıza gitmişiz. Gelmişiz iki kere iki Ramazan'da hem Şırnak mahallemizde hem merkezde herkes Halil İbrahim sofrasını açmışız. 2000 kişiyle, 3000 kişiyle iftar yapmışız. Bu bizim için büyük şeref olmuş, büyük gurur olmuş. İnsanlarımızla aynı sofrayı paylaşmak, onların gülen yüzünü görmek bize çok büyük mutluluk vermiş. İnşallah aynı hizmet kervanına hep beraber devam edeceğiz. Ak kadrolar çalışacak, kadın kollarımız çalışacak, gençlik kollarımız çalışacak. Urfa'da, Viranşehir'de bir beyaz sayfa açacağız. Yaralı gönülleri kazanacağız. Bizim işimiz hizmet etmek, gönül yapmak, insanları kucaklamak ve bu şehri olduğu gibi geleceğe taşımak, daha iyi yerlere taşımak. Bunu yapmak da ibadetlerin en büyüğüdür diye düşünüyorum. Ve yeni dönemde büyükşehirin imkanları şimdikinin 2-3 katı olacak. Haberiniz olsun. Başladığımız işleri yarım bırakmayacağız. Köy ana yollarını, grup yollarını yaptık. Diğer ara yolları yapacağız. Kılçıkları yapacağız. Köy içlerini mutlaka parke taşıyla döşeyeceğiz. İnşallah yeni dönemde bunları tamamlayacağız. Viranşehir'imiz için sizlerle oturup çok özel projeler yapacağız. Seçimden önce bunları halkımıza beyan edeceğiz. Bu Cırcık Deresi'ni orada ıslah edeceğiz. Belediye sosyal tesislerini mutlaka yapacağız her ilçemizde. Gençlerimiz için, kadınlarımız için, yaşlarımız için mutlaka mahallelerimizde büyük şehrin birer merkezi olacak. İnsanımız, kadınlarımız, bacılarımız kendisini yalnız hissetmeyecek, oralara gidecekler. Oralarda meslek kursları vereceğiz. Gençlerimizin meslek sahibi olmalarına, iş sahibi olmalarına büyük katkı verecek. Sizlere inancımız sonsuzdur. Kendimizi size, sizi de Allah'a emanet ediyoruz.